Biz bu canlılardan da birkaç tane bir kasaya koyak. İşimize götürelim.
Modele girdi. Neyse biz de işte böyle
yirmi yedi ailemiz e, projemizden ipek böceği yumurtası aldı. Yaklaşık olarak yüz elli dönüm e, dut bahçesi tesis ettik ipek böceği yetiştiriciliği için. E, şu anda e, yüz on beş kutu ipek böceği tohumu dağıttık. Yaklaşık olarak e, bin kilogram, sekiz yüz ile bin kilogram arasında bir koza, has-, koza hasatı bekliyoruz. Çiftçilerimiz bu yıl ilk olarak ipek böceğiyle tanıştılar. Dolayısıyla bizim, e, hedefimiz koza görmekti. Hedefimizin şu anda çok üzerindeyiz. Çok kaliteli kozalar elde ettik. Koza verimimiz çok güzel. Larvalarımız bir örnek. Bu da Elazığ'da ipek böceği yetiştiriciliğinin başarıyla yapılabileceğinin ispatıdır. E, bin dokuz yüz kırk altı yılında Elazığlı yetiştiriciler Paris'teki modacıların elinden altın madalya alarak dünyada birinci oldular. Elazığ coğrafi yapı olarak ipek böceği yetiştiriciliği için son derece uygun. Projemiz kapsamında üç yıl içerisinde en az beş yüz kutu ve, e, hedef olarak kendimize bin kutu ipek böceği yetiştiriciliği yapmayı, e, hedef koyduk. bin kutu ipek böcekçiliği ile dört tonun üzerinde bir, e, koza geliri elde etmeyi hedefliyoruz. Bu proje gördüğünüz gibi, e, uzunca bir müddetten sonra Elazığ'ın yeniden ipekle tanışmasını ifade ediyor.